Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme bicahi nebiyyikel Mustafa ve habibikel murtada nevvir kulubana bi envari muhabbetike ve zikrike ya zel celali vel ikram. Allahümme ahyina hayaten tayyibeten bis-sıhhati ve's-selame ve emitna ale's-sünneti ve'ş-şehade. Allahümme irfa kadrena ve eşrah sadrena ve yessir umurana ve veffikna ila ma tuhibbuhu ve terdah. Sahip olduğumuz her türlü nimetin, lütfun, ihsanın sahibi Rabbim, hamdimizi, şükrümüzü, kulluğumuzu daim eyle Allah'ım. Ehli imana, bilad-i İslam'a huzur, güven ve emniyet ihsan eyle Allah'ım. İdrak ettiğimiz leyle-i miracı madden ve manen yücelmemize, affına ve rızana vesile eyle Allah'ım. Bizleri istikametten, adaletten ve hakkaniyetten bir nebze olsun ayırma Allah'ım. Allah'ım, İsra ve Mirac'ın şahidi, çevresini mübarek kıldığın mukaddes belde Kudüs'e, Siyonist ve işgalcilere yiğitçe mücadele eden Gazze'li kardeşlerimize fethi mübinler ihsan eyle Allah'ım. Nasr-ı azizler ihsan eyle Allah'ım. Allah'ım, İslam dünyasını birlik ve dirlik içerisinde, kardeşlik ruhu içerisinde bütün dünyaya yeniden adalet ve merhamet dağıtacağı günleri bizlere ihsan eyle Allah'ım. Hayırların fethi, şerlerin defi, gecemizin mübarek olması için, Allah rızası için El Fatiha.